Ben Metin. Babam son dönemde faturalarımızı ödemekte güçlük çekiyordu. Okuldan sonra bir markette part-time çalışarak aile bütçemize destek oluyordum. Bir gün iş çıkışı eve giderken telefonum çaldı. Karşımdaki kişi, "Geç saatte rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ben bir avukatım. Büyük babanızın avukatıyım," dedi. Babam küçükken büyük babam evi terk etmiş. Bir daha hiç görüşmemişler. Babam ona hala kızgın olduğu için büyük babamın evde hiç lafı geçmez. Yarın sabah sekizde ofisime gelmeniz mümkün mü? Sizinle önemli bir konuda görüşeceğim. Yalnız bundan ebeveynlerinize kesinlikle bahsetmemeniz gerekiyor. Tüm gece bu konuşmayı düşündüm. Gidip gitmemekte kararsızdım. Babamın öğrenmesinden korkuyordum ama yine de çok merak ediyordum. Sonunda merakıma yenik düştüm. Sabah avukatın verdiği adrese gittim. Beni büyük bir toplantı odasına aldılar. İki kişi geldi. Genç olan temiz yüzlüydü. Yaşlı olan beni arayan avukatmış. Geldiğin için teşekkür ederim. Büyük baban seninle tanışmayı çok istiyordu. Ancak babanla yaptığı anlaşma gereği seninle iletişim kuramadı, dedi. Şaşırdım. Ama onu çocukluğundan bu yana hiç görmemiş ki. Avukat sorumu yanıtladı. Altı yıl önce büyük baban ve baban bu odada buluştular. Gerçekten de yıllar sonra ilk kez o gün görüştüler. Babam maalesef büyük babanı affetmemiş. Benden ve ailemden uzak dur. Buraya bunu söylemek için geldim, dedi. Büyük baban zaten büyük bir suçluluk hissediyordu. Babanı kırmamak için bu isteğini kabul etti. Peki büyük babam buna rağmen benimle neden görüşmek istiyor diye sordum. Avukat, bunu birazdan öğreneceksin, dedi. Avukatın yardımcısı bilgisayarı açtı. Ekranda hasta yatağında yaşlı bir adam vardı. Sevgili torunum, ben Levent, senin büyük babanım. Bu videoyu izlediğine göre artık hayatta değilim. Seni tanımayı çok istiyordum ama babana söz verdiğim için bunu yapamadım. Seni büyürken göremedim. Seninle hiç oyun oynayamadım. Bu da benim için ayrı bir pişmanlık konusu oldu. Ama şimdi birlikte bir oyun oynayacağız. Bu sırada avukatın yardımcısı masaya büyük bir çanta koydu. Çantada bir milyon dolar var. Bu parayı yirmi dört saat içinde harcaman gerekiyor. Eğer harcayabilirsen mirasımın tamamı olan yüz milyon dolar senin olacak. Fakat bir milyon dolardan geriye tek bir kuruş dahi kalırsa başarısız olmuş sayılacaksın. Avukatım yüz milyon doları bir yardım kuruluşuna bağışlayacak. Avukatın yardımcısı çantayı açtı. Ağzına kadar para doluydu. Her oyun gibi bu oyunun da kuralları var. Ev, araba, mücevher gibisinden hiçbir varlık satın alamazsın. Kimseye hediye veremezsin ve bağış yapamazsın. Parayı sadece kendin için harcayabilirsin. Yaptığın her harcamanın bir makbuzu olmalı. Ayrıca yirmi dört saat boyunca internet ve telefon kullanmak yok. Ve son olarak bu oyunumuzdan kimseye bahsedemezsin. bir milyon doları harcamak hiç kolay olmayacak. Çok kafa yorman gerekiyor. Böylece yüz milyon doları aldığında her kuruşunu aynı şekilde düşünerek harcamayı öğreneceksin. Senin gibi akıllı bir çocuğun bu oyunu başarıyla tamamlayacağına eminim. Hoşça kal sevgili torunum. Avukat ayağa kalktı. Büyük baban önemli bir şeyi söylemeyi unutmuş. Şu an saat sekiz buçuk.
yirmi dört saat süren otuz dakika sonra saat tam dokuzda başlayacak. Bunu hiç beklemiyordum. Ne? Parayı bugün mü harcamam gerekiyor? Ama neden? Avukat, çünkü hazırlık yapmamalısın. Her şey spontane olmalı. Semih, pardon gene unuttum. Seçkin sana eşlik edecek. Senin için tüm ödemeleri yapacak ve makbuzları toplayacak diyerek cevapladı. Yarım saat sonra Seçkin'le dışarıdaydık. Yürürken bir yandan bu parayı oyunun kurallarına uygun şekilde nasıl harcayabileceğimi düşünüyordum. O sırada karşımda bir rentekar gördüm. Tabii ya, satın almam yasaktı ama istediğim her şeyi kiralayabilirdim. Koşar adımlarla içeri girdim. Girişteki kadına şoförlü araba kiralıyor musunuz diye sordum. En pahalı araba hangisi? Ferrari var mı? Dedim. Kadın bir bana bir de Seçkin'e baktı. Elimizde Ferrari yok ama Rolls Royce var. Ne kadar diye sordum. Kadın yedi bin dolar. Cevabını verince Seçkin çantadan yedi bin dolar çıkarıp masaya koydu. İşte paranız. Makbuz alabilir miyiz? Dedi. Böylece ilk harcamayı yapmış oldum. Geriye dokuz yüz doksan üç bin dolar kaldı. Kiralık Rolls Royce'la şehir merkezine doğru ilerliyorduk. Şoför, ne tür bir yere gitmek istersiniz? Deyince kafamda şimşek çaktı. Heyecanla bizi lütfen şehrin en pahalı oteline götür cevabını verdim. Otele girdiğimizde resepsiyondaki görevliye en pahalı odanız hangisi? Onu tutmak istiyorum dedim. Adam beni ciddiye almadı. Umursamaz bir tavırla kral dairemizin fiyatı çok yüksektir delikanlı. Sana daha uygun fiyatlı bir oda önerebilirim. Gerçi onun ücreti de eminim sana çok pahalı gelecektir diye yanıtladı. Adamın tavırlarına sinir olmuştum. Fiyatı yeterince yüksekse kral dairesi tutacağım. Lütfen günlük ücretini söyler misiniz? Dedim. Adam küçümseyen bir tavırla yüz yirmi beş bin dolar cevabını verdi.